Galatasaray yönetiminde şu görüş var. Bir kısmında. Hepsinde değil. Zaten farklı görüş var olması doğa iyi bir şeydir de. Şu görüş.
Tabii ki.
Ya biz 300 milyon euroluk takımı Fener'e geçmeye mi harcıyoruz? 300 milyon euroyu Fener'e geçmeye mi harcıyoruz?
Çok güzel soru.
Bunu soranlar var. Bunu soranlar var olduğunu Okan Hoca'nın bilmeme ihtimali var mı?
Sıfır.
Onu demeye çalışıyorum. Ama mesela Fenerbahçe'de yönetimde şöyle bir görüş birliği var. Ya bu Mourinho da bizi bazen çok şey yapıyor ama mecbur devam edeceğiz. Herifin istediklerini yapalım abi. O adamla devam edelim. Yani orada bu şekilde bir görüş birliği varken burada abi 300 milyon euroluk takımı Fener'e geçmeye mi harcıyoruz? Bunu bir düşünelim diyenler var.
İllüzyon.
Transferlerde de var bu. Mesela Cuesta transferinde İbrahim Hatipoğlu her gün dayak yiyor değil mi?
Evet.
Okan Hoca istemedi mi?
Onaysız
Soralım yani. Soralım istemedi mi, istedi mi, istemedi mi? %100 biliyorum istediğini. Çok iyi oyuncu kesin alalım dediğini %100 biliyorum. %100 biliyorum. O zaman yani ne güzel İbrahim Bey de ayak yesin. Ben de tekrar diyorum, İbrahim Bey'i hayatımda görmedim, konuşmadım. Yüzünü yok yolda görsem tanımam. Savunmak için söylemiyorum yani. Ama Okan Buruk istememiş olabilir mi yani?